Burası halk ağzı ile Sülüklü Pınar olarak bilinen bir kaynak su. Çeşme. Daha güzel bir çevre bakımı yapılarak ailelerin ve çocukların boş zamanlarını geçirme yeri olabilirdi.
Su, Allah'ın vermiş olduğu bir nimettir. Dünya su kıtlığı ile baş başa iken, biz suyumuzu ve çevremizi ne kadar kolluyor ve koruyoruz. Çocukluğumda burada da bir çeşme vardı. Yeri değişmiş ve çeşme akmıyor.
Bu memleket bizim. Bu vatan bizim.
Burası Çalıuşağı Çeşmesi. Burada göl vardı. Burada bağ bahçesi olanlar bu gölden dolan suyu kullanırlardı.
Bu memleket bizim. Bu vatan bizim.
Şu anda durumu bu şekilde.
Bu toprakta doğduk, burada büyüdük.
Su akar bir şekilde ama tabii bakımsız.
Bu memleket bizim. Bu vatan bizim.
Hayırseverler su içmeleri için buraya bardaklar koymuşlar.
Acilen ve kesinlikle Sarıyahşi'yi geliştirme ve güzelleştirme vakfı veya derneği kurulmalı.
Burası da yine en eski çeşmelerden Çöllerin Çeşmesi. Bura bakımı düzgün, güzel yapmışlar. Darısı diğer çeşmelerin başına. Bu da caminin yanındaki karşı mahalle cami çeşmesi. Bu da görüldüğü gibi akıyor. Burada da yine havuzu var. Havuz dolduğunda buradaki insanların hizmetine sunulmakta. Bu çeşmede yine hayır amaçlı yapılan Şükrü Çelik tarafından yapılmıştır, getirilmiştir kendi tarlasından. Burada işte güzel bir şekilde havuzu da var. Havuzu dolduktan sonra suyuyla, havuz suyuyla halkın hizmetine sunulmuştur. Kendisine teşekkür ederek hayrı Allah tarafından kabul edilsin. Burası da önceden Murtazaların çeşmesi olarak halk tarafından bilinirdi. Ama şimdi camıtçıların mı artık Murtazaların çeşmesi mi bilmiyorum. Bilenler yazsın yoruma. Burada çok güzel bir şekilde yapılmış. Atılı var. Belirli su altındaki bahçeler suyundan yararlanmakta. Yapan Burada Osman Güçlü olarak geçiyor. Önceden çok güzel akan su vardı. Onun yerine yeni bir çeşme yapılmış. Çeşmeyi Hazım Demirel Abide Çelik hayratına yapılmış. Kurtlar, kuşlar, hayvanlar suyunu içsin diye. Su kullanılmıyor şu anda. Buraya akmakta.
Burada doğduk, burada gömüleceğiz. Burası bizim memleket. Burası bizim Sarıyahşi. Sokaklarında bilyalı kanı, çember çevirip artist. Aşık bilya, çelik çomak, oynadığımız Sarıyahşi. Burası bizim memleket. Burası bizim Sarıyahşi.